Then you write below that the things you knew, that the things you know that you must do to get through that step.
Ve bu basamağı aşmanız için neler yapmanız gerektiğini tasarlayarak onları da basamak olarak yazmanız gerekiyor.
In this way, step by step,
O zaman basamak basamak ilerlerken hedefinize doğru
you remove the things that can stop that step.
öngördüğünüz için size engel olacak şeyleri engel olmadan önüne geçebilirsiniz.
So you have to write these things out.
Onun için bunları net olarak baştan yazacaksınız.
In this way, you remove the things that will stop you from making your goal.
Ee, bunu yaptığınızda hedefinize ulaşmaya olabil-, e, olabilecek engelleri önden yok etmiş olursunuz.
You know, we still have a day-to-day focus on problems that are happening right now.
Tabii ki her gün için olan problemleri çözmek için odaklanmamız gerekebilir.
But you also have to think beyond that.
Ama onun ötesinde düşünebilen, yani bir iki adım ilerisinde düşünebilmek çok daha önemli.
You must spend time looking ahead,
Her zaman için ileriye doğru bakmanız gerekiyor.
and most people fail to do that.
Ve bunun için zaman ayırmanız gerekiyor. Ve birçok insan bu ön gelecekleri göremediği için başarısızlığa ulaşırlar.
So there needs to be a balance.
Onun için bir denge olması gerekiyor.
A balance between planning and the day-to-day focus on everyday things.
Planlama ve günlük yapılan hareket planının harekete geçirme aşamasının bir denge ortamı sağlanması gerekiyor.
And to have both of those requires discipline and practice.
Bu ikisinin hem disiplin hem de pratik yapılması gerektiren maddelerdir.
You know, we tend to be overwhelmed by the need of the moment.
Bazen e, bize gelen olaylar bizi e, olağanüstü etkiler ve onun altında ezilip kalırız.
I call it the tyranny of the urgent.
E, aciliyetin e, diktatörlüğü, e, e, kabadayılığı derim ben buna.
You know, we just have to get through this day is what we usually think.
Ay ya bugünü bir kurtarsak mantığında ilerleriz.
But once you can keep both long-term planning
E, hem uzun zamanla planlamayı
and short-term goals successfully balanced,
ve kısa dönemli hedeflere doğru ilerlemeyi dengeli bir aşamada tutabilirsek,
people will always seek out your leadership.
o zaman her zaman için sizin liderliğinizi insanların arayış, e, aradığını ve sizden bu liderliği talep ettiğini keşfedeceksiniz.
They realize you always see success up ahead.
Her zaman için ileride başarıyı görebildiğinizi onlar da net olarak görebilecekler.
Now, these are some, but not all of the characteristics
Bunlar e, başarı karakterlerinin bazıları, hepsi değil.
of a servant leader
Hizmetkar bir liderin
that we used in our company with good results.
ve iyi sonuç aldığımız bazı maddeleri şirketimizdeki bazı maddeleri sizlerle paylaştım.
I'll just like to add one last thing that was personal for me.
Benim için özel olan bir şey de sizle paylaşmak istiyorum.
When I was just starting out in electronics,
Elektronik'te iş hayatıma ilk başladığım günlerde kırk seneyi aşan bir süreçti bu.
more than forty years ago, I realized that I was not the smartest.
En zekisi ben, en zeki olan kişi değildim ben bir şirkette.
I was not the best educated.
En iyi eğitimi almış da ben değildim.
I worked in the research and development labs at Texas Instruments,
Texas Instruments'ın araştırma geliştirme bölümünde çalışıyordum.
and electronics was changing faster and faster.
Ve elektronik de her gün çok hızlı bir şekilde e, ilerleyen bir e, e, sektördü.
It still is.
Ve hala da öyle.
I was told, and I believe it,
Bana şu denmişti ve ben buna inanıyorum.
that what you know today in electronics
Bugün elektronik hakkında bildiğiniz her şey
in six months is obsolete.
altı ay sonra geçersiz olacak.
I realized that I needed help.
Onun için de yardıma ihtiyacım olduğumu çok e, hızlı bir şekilde fark etmiştim.
And I found that help from God.
Ve e, bu desteği de Tanrı'da buldum.
I know that He helped me learn these principles and apply them.
Ve o bana bu prensipleri öğrenmemde yardımcı oldu.
And there's always more growing and learning
Her zaman için daha fazla büyüme ve e, gelişme mümkün.
and changing for all of us to do.
Her birimiz için değişim de söz konusu.
We never want to stop our skills from growing. We want to get better.
Yeteneklerimizin her, hiçbir zaman için durmasını istemiyoruz. Her zaman için daha gelişmesini isteriz.
Growth in servant leadership
Hizmetkar bir lider olarak gelişmek,
requires commitment and passion
tutku ve kendini adamak gerektirir.
for achieving excellence not only in yourself,
Sadece kendine mükemmellik değil, başkalarının da mükemmel olmasında kendinizi adamanız gerekiyor.
but in the others around you. I know that's why you have come to this seminar tonight,
Onun için bu akşam bu seminerde olduğunuzu biliyorum.
and I wish you well as you can continue your pursuit of success.
Başarı yolunda devam ettiğiniz yolculukta size başarılar diliyorum.